Hiçbir şeyi küçük görmemek lazım. Hiçbir şey küçük değildir. En ufak bir şeyde Allah Celle zerreyi getirir, mizana koyar. O zerre kadar olan ağırlığı olan mizana girdiği zaman bizi kurtarabilir aziz kardeşlerim. Hani bilirsiniz, anlatılır. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri Fatih Camii'ni yapıyor. Fatih Camii'ni yaparken kendi hissesinden, kendi kesesinden yapmaya çalışıyor. Ve bütün ustalara, mimarlara, işçilere diyor ki sakın ha sakın kimseden bu caminin yapımıyla alakalı bir yardım almayacaksınız diyor. Kimseden bir şey istemeyeceksiniz, kimseden de bir şey kabul etmeyeceksiniz. Ben kendim yaptıracağım bunu diyor. Ve günler öyle geçerken şu sıcaklar gibi sıcak bir zaman diliminde, yaz gününde kadıncağız, fakir, acuz, bir ihtiyar nene biraz ayran, belki biraz yoğurt alıyor, işçilere getiriyor. Buyurun diyor, şunu, hava çok sıcak, lütfen kabul edin. Elimden gelen bir şey yoktur. Yardım edecek malım da yoktur. Gelip size yardım edecek durumum da yoktur. Ama şu yoğurdu alın yiyin afiyetle diyor. Sakın ha nene, vallahi sultan bize kızar, padişah bize kızar. Yani bu Fatih Sultan Mehmet'tir dese de çok rica ederler. İşçinin birisi alır ve o yoğurdu o kadının ısrarına binaen kabul eder ve yer. Hazreti Fatih o gece rüya görür. Rüyayı gördükten sonra gelir, mimarı çağırır, işçileri çağırır, ustaları çağırır. Der ki anlatın bakalım der. Sizden bu caminin yapımı sırasında yardım alan oldu mu olmadı mı? Kim yalan söyleyebilir ki? Abdestsiz bir şekilde bir taşı koymayan, hassasiyetin olduğu o ustalar, o işçiler yalan söyleyebilir mi? Abdestsiz bir tane taş koymuyorlardı. Hatta Süleymaniye'yi yaparken şöyle anlatılır. Dinlemişsinizdir belki. Süleymaniye'yi yaparken niye depremde yıkılmıyor? Niye sarsıntılara karşı böyle ayakta kalabiliyorun? Manevi cevaplarından bir tanesidir aziz kardeşlerim. Diyor ki Mimar Sinan camiyi yaptırırken, bu Süleymaniye için söylenir. Tabi Mimar Sinan'ın birçok yaptırdığı cami vardır. Bakar ki bir tanesi taşı alıyor, götürüyor duvarın üzerine koyuyor. Sonra tekrar o taşı alıyor, geri aynı yere koyuyor. Aldığı yere koyuyor. 1, 2, 3 böyle bakıyor, çağırıyor delikanlıyı. İşçiyi çağırıyor. Mimar Sinan uzaktan gördü ya. Ne oldu diyor. Neden taşı alıyorsun, götürüyorsun, duvarın üzerine koyuyorsun, tekrar o taşı alıyorsun, götürüyorsun, tekrar aynı yere koyuyorsun. Yakalandı bir kere işçi. Ne diyecek? Yalan mı söyleyecek? Efendim diyor, ben Anadolu'nun fakir memleketlerinden gelmiş bir kişiyim, işçiyim. Vallahi burada sabahleyin kalktım, abdest alacak, gusül alacak imkan bulamadım.
Gusül almam icap ediyordu. Gusül abdesti alacak imkanı bulamadım efendim. O yüzden buradaki taşı alıyorum, götürüyorum, çalışıyor gibi yapıyorum. Duvarın üzerine koyuyorum, aynı taşı bir daha getiriyorum. Zira Allah'ın evine abdestsiz bir şekilde bir taş koyulmaz diyor. Mimar Sinan emir veriyor. Bırakın işleri diyor. Artık çalışmak yok diyor. İlk yapacağımız iş bundan sonra her camiye başlamadan önce, her inşaata başlamadan önce o memleketin hamamlarını yapmaktır diyor. Ve ilk başladığı bütün inşaatlarda, cami inşaatlarında, kervansaraylarda neye başlarsa başlasın Mimar Sinan'ın yaptığı ilk iş hamam yapmak oluyor. İnsanların ihtiyacına göre bir ahlakın sahibi. Aziz kardeşlerim, öyle yapılıyor camiler. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Han'a dönecek olursam Fatih Sultan Mehmet Han diyor ki ne diyorsunuz diyor. Yani yardım aldınız mı diyor. Efendim kimse yardım almadı. Ama oradan işçi çıkıyor, diyor ki bir acuze, bir yaşlı nene geldi. Çok ısrar etti, ben de kıyamadım, kıramadım. O bir tas bizlere ikram etti yoğurt, onu yedik efendim. Vallahi diyor rüyamda gördüm diyor. Fatih Camii'nin, düşünün, Fatih'in içerisinde medreseler var, külliyeler var, hanlar var, hamamlar var. Sadece cami değil yani. Vallahi caminin bütün külliyesi dahil terazinin bir kefesine konulmuştu. O kadıncağızın getirdiği bir kap yoğurt terazinin bir kefesine konulmuştu. O bir tas yoğurt hepsinden ağır geldi. O bir tas yoğurt hepsinden ağır geldi diyor. Aziz kardeşlerim, Allah'ın katında sayının önemi yok. Allah'ın katında samimiyetin önemi vardır. Allah rızası için yapmanın önemi vardır. O yüzden yaptığımız şeyi niyet ettim, Allah rızası için yapmaya dediğin andan itibaren her şey bitmiştir. Ama bunu iyilikler ve güzellikler içerisinde Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliği çerçevesinde onun ahlakıyla bezenerek yapmak.